Aha buradayım. Aha buradayım abi.
Golden Key çıktı şu Zibik'ten.
Abi evet, bende de you found yazıyor.
Abi.
Abi.
Öldüm.
Abi ölmeyeceksin çünkü ihtiyaç nasıl yok lan?
Pot yok. Pot yok. Potlar
Saniye başı pot mu kullanıyorsun?
E abi ne yapayım, ölüyorum yoksa.
Abi sana vereceğim gücü veremiyorum.
<laughs> Ver abi bana gücü.
Verdim abi, şimdi git saldır.
Abi. Emin misin abi? Son karar.
Ready to go abi.
Abi ya, ölürsem öldüm.
Abi nasıl öldün?
<laughs> Öldüm işte.
Abi benim güç kalkanım hala devam etmekte.
He arkadaş he. He. Öldürürler beni, senin güç kalkanın devam etsin daha. Yok abi pot yok, bitmiş ya.
Abi adam Yarmagül lan. Adamın adı Yarmagül. Uf, çok güzel öldürdüm adam var ya. Çok epik bir öldürüş yaptım. Hadi gel. Burada şey var.
Abi şu an neler yaptığımın var ya.
Monstrous Şirin var. Şirin gel.
<laughs>
<laughs>
Geldim abi.
Ne yaptık?
Aha.
Abi bu ne?
Abi bende pot yok bir de.
Abi bu çok tatlı bir boss.
<laughs>
Abi tatlılıkların
Golden Crab abi.
efendisine bulaştık lan. Adam krep kral lan.
Nereye gitti abi?
Abi yok oldu.
Abi ışınlanan crab.
Nereye gitti ki, ben göremiyorum.
Işınlandı abi.
Sen boşluğa saldırıyorsun zannettim, ben göremiyorum adamı.
Oha!
Ne oldu?
Mother of loot.
Ne yaptın?
Loot'u görmedim abi. Tüm ekranı loot kapladı.
Yok lan, bana hiçbir şey çıkmadı.
O parantez içi tipi
Abi nereye gidiyoruz, yukarı mı?
Nereye biliyor musun? Ben de bilmiyorum.
Abi Adventure awaits abi.
Abi pot yok bildiğin ya. Adventure Awaits de ağzım burnum kırık. Şunlara da ölmeyeyim bari ya.
Abi sana potişko vereyim mi?
Bana abi dur. Şurada Rejuvenate ile ilgili alakalı bir şey vardı. Onları da kullanmışım arkadaş. Çüş be.
Abi vereyim ben sana bir 10 tane pot.
Var, kaç tane var sende?
27 var.
Bakayım şundan çıkacak mı? Oo!
Mimiş çıktı lan.
Lanet olası.
Çıktı. Bana çıktı.
Mana pot çıktı bana. 20 tane mana pot var arkadaş ya.
Vereyim mi sana?
Ha, biz mage'iz. Mana pot'tan başka bir şey kullanmıyoruz değil mi?
Aynen lan. Öyle öyle çıkıyor biliyor musun itemlar? Mesela şey potlar. Mesela bende 12 mana potu var. 28 tane health potu var.
<laughs>
<laughs> Uuu. 110 vuruyor lan. Ama two-handed'mış.
Çüş.
Two-handed'mış abi. Ben one-handed zannettim.
Yapacak bir şey yok. Kusura bakma. Bizde bu işler böyle.
Abi belayı. Abi bildiğin şey yaptın, kakaladın item yani.
<laughs>
Abi şey nereye gitti? Ha, pet'e gitmiş.
Tuvalete mi gitmiş?
Pet'e gitmiş dedim. <laughs> Item tuvalete gidiyor. <laughs> Babalar durun bir tuvalete.
<laughs> Dünyanın en güzel tuvalete gideceğim lafı.
<laughs> Babalar durun tuvalete.
Tuvalete gidelim.
<laughs> Oğlum buralara gittik. Buralara gittik. Oğlum benim adam kambur mu lan?
<laughs>
Uuu, adam loot yaparken yakaladım adamı.
İşte ben buradan şey yaptım.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Maestro Staff'ı buradan çıkardım abi. Yol üstünde koşarken chest'e bastım yanlışlıkla.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Aha!
Fisherman's Lantern. Abi bekleyelim adamı. Come here son. Uf, çok korkunç konuşuyor lan.
I mean you no harm.
Abi.
I am but a lonely soul, trapped in the afterlife. Betrayed and thrown by villainous companions. I dwell here, reliving my end. But it has been... Tamam yeter ya.
<laughs> Gidelim mi abi?
<laughs> Oo, yanlışlıkla girdim.
Abi, abi nasıl abi?
<laughs> Gelsene yanıma. <laughs> Hazır girmişken yapalım.
Geldim, neredesin?
Kaç level bu abi?
Güzel level galiba ya, bu sorun yok.
<laughs> Ha, 8 level'mış buradaki arkadaşlar. Ölün lan.
Bende hiç balık yok, var mı bakayım? Yok.
Aynen ya, biraz balık yedirelim. Dur şimdi.
Balık yok bende hiç.
Jackal Beast'e dönüştüreceğim onu. Gel bakayım.
Vay çakal. Benim şeyim var mı şu an? Healing bot var mı? Görünüyor mu?
One eyed. Ne, bir dakika. O ölüyorum.
Level 9 oldum aga.
Agacım level 9. Attack.
Abi ben belalı Haşin Rock'lara çarptım abi.
Abi Rock Slicer var abi. Ben onu iteyim abi. Push. Pushla. Push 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 push. Sen staff mı takılacaksın, vent mi takılacaksın?
Staff abi.
Double vent takılsana. Çok sağlam.
Ne? Double Wand mi?
He. Ça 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 ça. Haça haça diye atarsın abi millete. Gel abi.
Ha bu mu ya?
Abi ben saldırdım lan. Gel oğlum, yıllar sürer benim bunları öldürmem.
Tamam geliyorum. Abi. <gasps> Of, görmen lazım staff'ı.
Abi sen bir gel.
Geldim abi. Staff'a bak abi.
Bakayım. Abi eyvallah. Çok şekil.
Ama bu Tivor'unki değil.
Ha. Oğlum onu şey kullanmak için koltuk altına sıkıştırman lazım.
Ha doğru lan.
<laughs>
Aça. Ha.
Haça. Abi.
O beynine. Beynine beynine.
Abi bütün itemları zıplatıyorum. Sen görüyor musun? Item zıplatışlarımı gör. Abi.
O beynine. Beynine beynine.
Abi bütün itemları zıplatıyorum. Sen görüyor musun? Item zıplatışlarımı görmüyor musun? <gasps> Ringed leggings bakalım. Eyvallah, ben bunu takarım aga. Abi elimdeki nereye gitti yine ya? Ver baba. Neymiş o? <gasps> Abi şamanistik mistik.
Aynen aga.
Hemen ver abi.
Vermeyeceğim. <laughs>
Abi işte bu. Hadi go.
Bir dakika.
Abi adama saldırmışım, bana diyorsun ki bir dakika. Bana demişsin bir dakika. Uf, adamı aşağı attım. Abi onlar çok güzel olmuş ya, böyle adamı aş.
Abi işte bu Tivor'un şeyi, sopası.
Ha eyvallah.
Epic sopa.
Abi onunla böyle şey yapman lazım. Gitar çalman lazım.
Haça.
Abi Tivor'un dansı nasıl ya? Halay, halay gibi bir şey çekiyor ya.
Abi.
Abi çok böyle bir de çok böyle kötü bir görüntü, böyle çok hızlı böyle gide yapıyor böyle. <laughs> Hızlı hızlı yapınca çok komik oluyor ya.
Abi bir şey daha buldum sana.
Bana yolluyorsun abi. Sen ben oluyorsun abi.
<laughs> Senden ben tarafı. Oo, boss'u uyandırdım ya.
Abi ama ben şunu şu anda giyemeyeceğim abi.
Tamam, şu an kaçsan iyi olur. Arkanda boss.
Ah! Item'ım kaldı. Item'ımı almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Aa.
Abi! Tekme atıyorum adama, görüyor musun?
Nasıl lan?
Ha şey. Elimde item olmadığı için tekme at.
Aha, Poison Wand çıktı.
Bana da shield show çıktı. Identify show var mı sende hiç kanka?
Identify Show var iki tane.
Bana koysana ya da şunu identifikasyon yapsana.
Dur koyayım sana bir tane. <laughs> Bir tane mi lazım?
<laughs> Hı hı.
İki wand deneyeceğim şimdi.
Sağlam sağlam shield'miş.
Ya güzel gözüküyor aslında ama yok ya.
Double vent güzel oluyor abi, fena olmuyor.
Bak şimdi bak.
İki tane vuruyor böyle, çok güzel oluyor. Ya çok şey bir şey yani, orijinal bir şey yani, öyle şey yok. Ne bileyim ya, fark etmez.
Orijinal de. Staff ama ya, staff ya.
Abi şöyle adamların ölmesini çok seviyorum ya. Kık diye ölüyorlar.
<laughs>
Abi buralar çok belalıydı, hatırlıyorum.
Oha, ne yaptın lan?
Bilmiyorum abi. O ne yaptığımın farkında değilim abi.
<laughs> Bilmiyorum abi.
Abi kıçına tekme attım. Abi adamlar stun manyağı oldu biliyor musun? Benim shield beşim de senin <laughs> şeyin buz gücün stun canavarı olduk.
<laughs>
Abi boss
Bak pot şu an 6 tane. Yani ne kadar saçma değil mi?
Abi One Eyed Willy geldi. Güç kalkanı açıl.
Abi çok Power Rangers'a dönüştürüyorsun sen de ya.
Abi.
Abi öldüm.
Abi dikkatli ol. Güç kalkanı devreye gir. Girdi. Güç.
Girdi abi, bana girmedi ama. Bana niye girmiyor?
Abi uzaktasın. No. Ya, sana yaklaşarak güç kalkanı açma gücünü vuracağım. Aha, level 10 oldum.
Ben burada ne yapıyorum ya? Ben hayatımda ne yapıyorum ya?
Abi <laughs> ne yaptığımı bilmiyorum şu an, öyle tıklıyorum.
Abi yeter! Mana burn abi. Bitti bu iş.
Abi ne gelirse tıklıyorum abi. Alayına tık abi. Chest'leri de açtım, hadi gidiyorum ben aga. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Abi dur yani.
<laughs> Yap bir daha.
3, 2, 1.
Ne yapıyor abi?
Spell abi bu.
Peki ne?
Silence. Silence atıyor. 4 metre.
Abi iyiymiş. Silensli abi. Ama sen çok farklı farklı şeyler yapıyorsun lan. Yani çok farklı farklı spelllerin var. Böyle daha çok böyle bir tanesini güçlendirmeye çalışsana. 4-5 tanesi.
Yok abi. Bu spell şey scroll abi.
He, orada eyvallah. Abi bana niye hiç çıkmıyor?
Scroll'dan geldi. Yoksa bu zaten en baştan gelen.
Öyle scrolllar scrolllar.
Bunu sonradan kendim açtım. Bir de bu. O kadar.
Eyvallah sana abi.
Bir de pasifler var. Hadi gidelim.
Go. Agalak.